Üryanizade Camii bin sekiz yüz altmış. Beylerbeyi Kuzguncuk arasında sahil boyu giden Abdullah Ağa Caddesi üzerindedir. Şeyhülislam Kilisli Üryanizade Ahmet Esat Efendi tarafından yaptırılmıştır. Esat Efendi bin sekiz yüz seksen dokuz yılında vefat etmiştir. Eyüp'te Ebu Suud Efendi'nin mezarının karşısına gömülmüştür. Oğlu Cemil Molla'nın buradaki tepede üç katlı bir köşkü vardır. Denize hafif girinti yapan, boğaza nazır, manzarası çok güzel, gayet zarif, yüksek ahşap yapılı bir camidir. Minaresi de ahşap olup solundadır. İçindeki ahşap kabartmalar, mihrabı, minberi ve kalem işleri devrinin özelliklerini yansıtır. Zaman zaman tamirler geçirmiştir ki şu anda da tamirden yeni çıkmıştır. Üryanizade Ahmet Esat Efendi Camii'nin banisi kimdir? bin sekiz yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz seksen dokuz yılları arasında ikinci. Abdülhamit döneminin Şeyhülislam olarak görev yapan Esat Efendi bin sekiz yüz on üçte İstanbul Eyüp'te dünyaya doğmuştur. Babası Said Efendi ikinci. Mahmut döneminde kadılık yapmıştır. Üryanizade Ahmet Esat Efendi de İstanbul Kadılığı, Anadolu Kazaskerliği, Rumeli Kazaskerliği, Âyan Meclis Üyeliği ve son olarak da Şeyhülislamlık gibi devletin önemli kademelerinde önemli görevlerde bulunmuştur. bin sekiz yüz seksen dokuz yılında vazifesinin başındayken Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Onun yadigarı olan bu şirin caminin kırk günde tamamlandığı rivayet ediliyor. Fevkani olan yapının alt katı kayıkhane olarak taştan yapılırken üstte bulunan mescit ise ahşaptan yapılmış.
Etrafını çevreleyen, avlunun kuzeydoğusunda yer alan bu şirin cami dikdörtgen bir plana sahip. Avluya güneydoğuda cadde üzerinden giriş düzenlenmiş, iki yanı tuğla örgülü, üstte kırma çatılı bu giriş kapısı üzerinde Latin harfli bir kitabe yer alır ki burada caminin yapım yılı için bin sekiz yüz altmış yılı dikkati çeker. Cami giriş cephesi ve denize bakan cephede yer alan pencereler vasıtasıyla aydınlatılmış. Giriş cephesinde düz atkılı yüksek üç pencereye karşılık denize bakan cephesinde iki kat şeklinde üçer pencere mevcut. Mihrabın yer aldığı cephesinde pencere bulunmaz. Köşk gibi yapılmış olan bu şirin caminin en ilginç özelliği ise minaresidir. Minare cami ile uyumlu, basık gövdeli, minicik bir köşk biçimindeki şerefisi baklava motifleriyle süslüdür. Şerefenin üst kısmında kademeli kaş kemerler, ara dolgularda ise beş kollu yıldızlar bulunurken daha üst tarafında mukarnaslar ve köşelerde yapraklar bulunur. Şerefeyi sekiz kenarlı kurşun bir külah örtü tamamlar. Camiden içeriye girdiğinizde ahşap korkuluklarla çevrili zemin kat vardır. Deniz cephesinde açıklıkla geçilen bölüm, son cemaat yeri niteliğinde düzenlenmiş bu bölümün hemen üzerinde Kadınlar Mahfili yer alır. Şu anda gördüğünüz bölüm Kadınlar Mahfili'nden çekilmiştir arkadaşlar. Yine aynı şekilde Kadınlar Mahfili'nden aşağı inilmektedir. İbadet mekanı son derece sadedir. Öyle ki duvarlarda yer alan kalem işi süslemeler dahi bu sadeliği bozamaz. Mihrabı basit bir mermerden yapılmıştır. Minberde de aynı sadelik devam eder. Dışarıdan kırma bir çatı ile örtülü olan ibadet mekanı içeriden düz ahşap bir tavanla nihayetlenir.